Saldır. Allah Allah! Mu'in-i Settar, Celilül Cebbar, Halikül ve Nehar. Haydin bakalım. Evet abi. Ordularımız hazır durumda. Leventlerim. Evet abi. Aramıza Yeniçeri kullarından da katılanlar var. Yavuz Sultan Selim bize birazcık yardım da yolluyor ara sıra. Ama ağırlıklı Leventler var abi. Görüyorsunuz. Levent askerleri var. Ondan sonra evet. Şimdi bu ordu abi, şurada tepelik var. Burada arkamızda ne var? Arkamızda öyle. Bakalım bunlar nereden gelecek abi. Evet, bunlar derenin öteki kenarında abi.
Canımızla bağlıyız bu toprağa, bu ele.
Evet, oradan geliyorlar.
Sıralanıp dağ gibi verelim gel el ele.
Askerlerim, şahbazlarım, Leventlerim.
Canımızla bağlıyız bu toprağa, bu ele.
Evet abi, bu okluyoruz abi. Şu anda okluyoruz. Onlar şu tarafa, sağ tarafa doğru geçiyor.
Sıralanıp dağ gibi
Güzel.
Askerler.
verelim gel el
Evet.
Askerler.
ele.
Askerler.
Gel bacım gel kardeşim, bir olak yumruk olak,
Siz buraya doğru gelin bakayım okçu askerlerim. Piyadeler, okçular karışık.
Askerler.
sinesi dalanmasın, bölünmesin bu toprak.
Siz de şuraya gelin bakayım. Piyadeler.
Gel bacım gel kardeşim, bir olak yumruk olak, sinesi dalanmasın,
Buraya gelin. Okçular, siz de şu tarafa gelin bakayım. Çabuk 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 çabuk.
bölünmesin bu toprak.
Askerler. Askerler.
Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım.
Şunlara saldır abi. Ya Allah.
Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım.
Allahu Ekber. Haydi aslanım benim. Aslanlarım benim ha. Gelin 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 gelin. Fazla ileriye gitmeyin şahbazlarım. Gelin gelin bu tarafa doğru gelin abi.
Askerler. Askerler. Hücum.
Buraya doğru, arkaya doğru çekilin. Süper. Abi Yeniçerileri hücuma geçittireyim şu tarafa doğru diyeceğim ama
Askerler.
Ölse ele eğilmez, düşse dara çetine, şu kahraman halkımız kurbanım gayretine.
abi mecburen geçeceğiz. Ya Allah bismillah. Hatta şu tarafa doğru geçelim. Hadi in aslanlarım. Hadi in, hadi in, hadi in, hadi in, hadi in, hadi ha. Siz geldiniz mi?
Askerler. Askerler.
Okçularım siz de bu tarafa gelin bakayım.
Ölse ele eğilmez, düşse dara çetine, şu kahraman halkımız kurbanım gayretine.
Aynen oraya saldırın. Ya Allah bismillah. Haydi. Ya Allah bismillah. Haydi. Hücum şahbazlarım benim.
Türk'ün kolu bükülmez, Türk'ün gücü tükenmez.
Ha bunlara ha, hallaç pamuğuna çevirdi benim askerlerim ya. Allahu Ekber.
Bir kere kalkan bayrak bir daha yere inmez.
Ha hadi, hadi gaziler, hadi.
Türk'ün kolu bükülmez, Türk'ün gücü
Ha.
Bir kere kalkan bayrak bir daha yere inmez.
Güzel. Güzel. Tamam abi, yendik savaşı.
Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım. Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım.
Evet, aldık. Savaşı aldık.
Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım. Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım.
Sizi tutsak olarak aldık abi. Bu kadar basit. Evet, 309 tuzak. Oo, tutsağa bak. Hemen aşağıdaki Rabat'a gidelim abi. Nasıl olsa bunlarla dostuz. Gidelim orada şu eşyaları falan satalım.